Bağımsız Türkiye Partisi Parti lideri Profesör Doktor Haydar Baş, İstanbul'da katıldığı bir toplantıda konuştu ve çarpıcı açıklamalar yaptı. Atatürk'le ilgili özel bilgileri paylaşan Profesör Doktor Haydar Baş gençlere de sözler verdi.
Mecliste grupları bulunan dört parti seçim çalışmalarına hız verdi. Meclis dışında olmasına rağmen en dikkat çeken partilerin başındaysa Bağımsız Türkiye Partisi geliyor. Bağımsız Türkiye Partisi lideri Profesör Doktor Haydar Baş, İstanbul Gençlik Kolları tarafından düzenlenen organizasyonda konuştu. Bahçeli Evler'de düzenlenen programa Atatürk'ün gençliğe hitabesini okuyarak başlayan B T P lideri şunları söyledi.
İşgal anne ve baba tarafından seyyittir. Yani hem annesi peygamber sülalesinden hem babası peygamber sülalesindendir. Annesinin isteğiyle Kur'an'ı hatmediyor, sekiz yaşında hafızı kelam oluyor. Şimdi soruyorum, hangimizin sülalesinde böyle bir dindar idareci lider var? Lütfen.
Profesör Doktor Haydar Baş konuşmasında milli ekonomi modelinde yer alan gençlik projelerini de anlattı.
Size sınavsız üniversitelerin kapısını açıyoruz. Harçları kaldırıyoruz. Burs imkanı tanıyoruz.
Bağımsız Türkiye Partisi liderinin hem hükümete hem de muhalefete eleştirileri de vardı.
Hep benim dediklerimi taklit ediyorlar. Geçenlerde hani ben bir yemin ettirmiştim ya, bugün başbakan aynısını taklit ediyor. Kedi hiçbir zaman aslan olamaz. Milliyetçi Hareket Partisi, bunda milliyetçilik kalmadı. Atatürk'ün C H P'si dediğimiz bu partide de Atatürk kokusu kalmadı. Bugün